Sen, bin dört yüz elli altı yılının kasvetli bir kış akşamında Vatikan Sarayı'nın soğuk mermer koridorlarında yürüyorsun. Ayaklarının altında döşeme taşları buzlu. Nefesinden çıkan buhar havada asılı kalıyor. Uzaktan çan sesleri geliyor. Akşam duası için çağrı. Ama bu gece Vatikan'da dua edilecek bir şey yok. Çünkü sen Papa üçüncü. Calixtus'un yeğeni Kardinal Rodrigo Borgia'nın odasının kapısının önünde duruyorsun ve içeriden gelen sesler, genç bir kızın çığlıkları seni donduruyor. Kapı aralandığında gördüğün manzara, tarihin en karanlık sırlarından birini açığa çıkaracak. on sekiz yaşındaki Prenses Caterina d'Este, Ferrara Dükü'nün kızı, Katolik Kilisesi'nin en güçlü adamlarından birinin gizli sevgilisi olmaya zorlanıyor. Ve bu sadece bir skandal değil, bu sistemin ta kendisi. Bu gece öğreneceğin gerçek hiçbir tarih kitabında yazmıyor. Çünkü Vatikan yüzyıllardır bu belgeleri gizledi. Ama arşivlerin derinliklerinde saklanan mektuplar, mali kayıtlar ve tanık ifadeleri Rönesans'ın altın çağının arka. Rodrigo Borgia daha sonra Papa altıncı Alexander olarak tahta çıkacak. Ama bu akşam o sadece yirmi sekiz yaşında hırslı bir kardinal. Ve Prenses Caterina'nın hayatını mahvedecek planı çoktan başlamış durumda. Ferrara arşivindeki gizli mektuplar bu korkunç hikayenin her detayını belgeliyor. on iki mektup, Latin ve İtalyanca karışımı papal mühürle damgalanmış. Her biri bir genç kızın nasıl politik araç haline getirildiğinin kanıtı. Mali kayıtlar daha da dehşet verici. on beş bin florin, bugünkü parayla yaklaşık iki milyon lira. Kilise bağışı başlığı altında gizlenmiş. Ama bu bağış değil, rüşvet. Genç bir prensesin hayatının satış bedeli. Soğuk koridorlarda yankılanan ayak sesleri yaklaşıyor. Kardinal Borgia'nın adamları Prenses Caterina'yı onun odalarına götürüyor. Kız direnmeye çalışıyor ama nafile. Çünkü bu sistem direnmek için çok güçlü, çok organize ve çok acımasız. Siena Cumhuriyeti'nin casuslarının raporlarına göre prenses zorla Roma'ya getirilmiş. Ailesi Ferrara'da kızlarının Roma'da eğitim göreceği sanıyor. Ama gerçek çok farklı. Este ailesi Vatikan'ın koruması karşılığında en değerli varlıklarını, kızlarını feda etmiş. Lorenzo de Medici'nin bu işte parmağı var. Floransa'nın güçlü bankeri bu kirli anlaşmanın aracısı. Medici'lerin aile yazışmaları gizli pazarlığın tüm detaylarını içeriyor. Her florin sayılmış, her koşul yazılmış. Ama asıl korkunç olan bu olayın tekil olmadığı gerçeği. Vatikan arşivlerinde benzer belgeler daha var. Başka aileler, başka kızlar aynı sistemin kurbanları.
Rönesans'ın parlak yüzünün arkasında sistematik bir istismar ağı işliyor. Fra Bernardino da Siena'nın gizli kayıtları bu akşam yaşananları detaylarıyla belgeliyor. Konfesör vicdanı sızlayarak her kelimeyi not ediyor. Çünkü biliyor ki bu tanıklık tarihin en karanlık sayfalarından birini oluşturacak. Prenses Katerina'nın çığlıkları koridorlarda yankılanmaya devam ediyor. Sen Vatikan'ın mermer duvarları arasında gücün nasıl masumiyet? Yüzyıl Avrupa'sının en karmaşık güç dengesinin tam ortasında duruyorsun. Çünkü Prenses Katerina'nın başına gelenler sadece bireysel bir trajedi değil, feodal sistemin, Katolik kilisesinin ve yükselen bankacılık kapitalizminin kesiştiği noktada işleyen korkunç bir makinenin ürünü. Vatikan bu dönemde sadece ruhani bir merkez değil, Avrupa'nın en büyük toprak sahibi, en güçlü diplomatik gücü ve en zengin finansal kurumu. Papa üçüncü. Calixtus döneminde kilise hazinesi yılda yaklaşık dört yüz bin florin gelir elde ediyor. Bu rakamı kavrayabilmen için söyleyeyim. Ortalama bir köylü ailenin yıllık geliri on beş yirmi florin arası. Rodrigo Borgia bu sistemin en hırslı oyuncularından biri. Papa'nın yeğeni olarak sadece yirmi beş yaşında kardinal yapılmış. Şimdi yirmi sekiz yaşında ve papal tahta giden yolda en güçlü adaylardan biri. Ama bu güç bedava gelmiyor. Her kardinal kendi emlak portföyünü genişletmek zorunda. Ve bu portföy sadece toprak değil, politik ittifaklar, ticari anlaşmalar ve tabii ki stratejik evlilik bağlantıları. İşte burada Canon Law devreye giriyor. Kilise hukuku kardinallerin bekarlık yeminini şart koşuyor. Ama gerçekte üst düzey klerikler için bu kural yaratıcı yorumlara açık. Gizli metres sistemi Vatikan'ın açık sırrı. Hatta bu ilişkiler ofte resmi kayıtlarda ruhani rehberlik olarak geçiyor. Este ailesi bu oyunda küçük bir piyon. Ferrara Dükü Ercole, kendi prensliğini korumak için güçlü hamiler arıyor. Kuzeyden Fransız tehdidi, güneyden Napolili rakipler, doğudan Venedikliler. Tek çıkış yolu, Vatikan'ın şemsiyesi altına girmek ve bu şemsiyenin bedeli belli. En güzel kızı Caterina. Mediciler bu pis işin finansçısı. Lorenzo de Medici'nin defterlerinde genç soylu transferi için ayrılmış özel bir bütçe kalemleri var. Her işlem titizlikle kayıt altında. on beş sıfır sıfır florin ana ödeme, üç bin florin ulaştırma masrafı, bin iki yüz florin sessizlik primi. Toplam on dokuz iki yüz florin bir prensesin fiyatı. Casusluk ağda tam kapasite çalışıyor. Siena Cumhuriyeti'nin ajanları Vatikan koridorlarındaki her fısıltıyı rapor ediyor.
Çünkü bu bilgiler diplomatik pazarlıklarda altın değerinde. Kim kiminle yatıyor, kim kime ne kadar borçlu, hangi kardinal hangi aileyle ittifak kuruyor, her şey kaydediliyor. Pero sistem sadece rüşvet ve zorlamayla çalışmıyor. Psikolojik manipülasyon da var. Genç soylu kızlar Vatikan'a dini eğitim için getiriliyor. İlk haftalarda lüks yaşam, güzel elbiseler, özel dersler. Sonra yavaş yavaş özel görevler başlıyor. Ve bir baktığında kaçış imkansız hale geliyor. Fra Bernardino'nun kayıtlarında bu sistemin psikolojik aşamaları detaylarıyla anlatılıyor. İlk direniş, sonra yorgunluk, ardından kabullenme. Ve en sonunda kimlik kaybı. Kızlar artık kim olduklarını unutuyorlar. Sadece sistemin birer parçası haline geliyorlar. Prenses Caterina da bu süreçte. Şu anda Borgia'nın özel dairelerinde Roma'nın en güçlü adamlarından bir. Ailesi Ferrara'da kızlarının manevi gelişimi için dua ediyor. Gerçeği bilseler belki de aynı kararı verirlerdi. Çünkü alternatif daha korkunç. Savaş, yağma, soykırım. Bu akşam Vatikan'da yaşanan sahne, Avrupa'da yüzlerce kez tekrarlanan bir ritüel. Güç, masumiyeti yok ediyor ve sistem bu yok edişten beslenmeye devam ediyor. Ama şimdi sıra en karanlık bölümde. Çünkü Rodrigo Borgia'nın planları sadece Prenses Caterina ile sınırlı değil. Bu korkunç gerçeği öğrendikten sonra Borgia ailesinin Papa koltuğuna nasıl geldiğini merak ediyorsan kanala abone olmayı unutma. Çünkü bu hikayenin asıl karanlık tarafını henüz görmedin. Ve yorumlarda hangi şehirden izlediğini yaz. Bu detaylar algoritmanın bu tür tarihi gerçekleri daha geniş kitlelere ulaştırmasına yardımcı oluyor. Sen şimdi Vatikan'ın en karanlık gecesinin tam kalbindeysin. Borgia'nın masasında açık duran defter, dehşet verici gerçeği ortaya koyuyor. Bu sadece Prenses Caterina değil. Sayfalar toplam yedi farklı soylu aileden genç kızların isimlerini içeriyor. Napoli'den Costanza Davalos on altı yaşında. Venedik'ten Lucrezia Morosini on yedi yaşında. Milano'dan Bianca Visconti sadece on beş yaşında. Her ismin yanında aynı notlar: yaş, aile bağlantıları, eğitim süresi ve en korkunç olanı fiyat. Prenses Caterina için on beş bin florin ödenmişken Costanza için on sekiz bin florin talep edilmiş. Çünkü Napoli bağlantısı daha değerli. Borgia'nın şifreli mektuplarında bu operasyonun Papa üçüncü Calixtus tarafından bile bilinmediği açıkça yazıyor. Amca Henry'nin haberi olmamalı, diyor bir mektupta. Bu, Borgia'nın kendi başına işlediği gizli bir ağ. Ve amacı sadece cinsel tatmin değil.
Stratejik casusluk. Her genç soylu kendi ailesinin sırlarını taşıyor. Hangi ticari anlaşmalar yapılıyor, hangi politik ittifaklar planlanıyor, hangi zayıflıklar var, hepsi pillow talk sırası. Borgia bu bilgileri kullanarak Papa seçimlerinde avantaj sağlamayı planlıyor. Lorenzo de Medici'nin bu sistemdeki rolü daha da sinistir. Floransa'nın büyük bankeri sadece finansman sağlamıyor, aynı zamanda kalite kontrol yapıyor. Medici'lerin ajanları genç kızların ailelerini aylar öncesinden araştırıyor. Hangi sırları var, hangi baskı noktaları kullanılabilir, kimler sessiz kalır, hepsi hesaplanmış. Bir Medici raporunda şöyle yazıyor. Esti kızı ideal. Ailesi zayıf, alternatifleri yok, direniş kapasitesi düşük. Ek olarak güzelliği işimize yarar. Bu satırlar insan ticaretinden farkı olmayan bir sistemi betimliyor. Ve en korkunç detay şu, bu kızların hiçbiri geri dönmüyor. Fra Bernardino'nun kayıtlarında sadece Prenses Caterina'nın değil, önceki misafirlerin de akıbeti yazılı. Bazıları hastalıktan ölmüş, bazıları manastıra çekilmiş, bazıları uzak akrabalarına gönderilmiş. Hiçbiri ailesiyle tekrar görüşmemiş. Siena casuslarının raporları daha da detaylı. Vatikan'ın ölüm sebepleri hep aynı. Ani hastalık. Ama gerçek çok daha karanlık. Sistema nasıl işliyor? İlk aşamada hedef ailenin zayıf noktaları tespit ediliyor. Borçları, düşmanları, korkuları. Sonra dini eğitim teklifi geliyor. Roma'da, papal himayede en iyi öğretmenlerle. Hangi aile reddedebilir? İkinci aşamada kız Roma'ya getiriliyor. İlk haftalarda lüks yaşam ve özgürlük. Vatikan kütüphanesi, özel dersler, güzel elbiseler. Aile düzenli mektuplar alıyor. Kızınız çok mutlu, eğitimi mükemmel ilerliyor. Üçüncü aşamada yavaş yavaş kısıtlamalar başlıyor. Güvenlik gerekçesiyle dışarı çıkma yasağı. Aileli iletişim azalıyor. Eğitime odaklanması için dikkat dağıtıcı unsurlar kaldırıldı deniliyor. Dördüncü aşama en acımasız olanı. Özel görevler başlıyor. İlk başta masum, kardinalle akşam yemeği, dini sohbetler. Sonra sınırlar yavaş yavaş zorlanıyor ve bir anda geri dönüş imkansız hale geliyor. Prenses Caterina şu anda tam olarak bu dördüncü aşamada. Borgia'nın odasında gözleri. Çünkü artık anlıyor. Bu eğitim değil, esaret. Ve kimse onu kurtarmaya gelmeyecek. Ama şimdi sırada hiç kimsenin beklemediği bir gelişme var. Çünkü Fra Bernardino sadece kayıt tutmakla kalmıyor. O aynı zamanda gizli bir direniş ağının parçası. É aqui que quase ninguém presta atenção.
Vatikan'da bazı din adamları bu sisteme karşı gizlice örgütlenmeye başlamışlar. Ve onların planları Borgia'nın hesaplarını alt üst edecek. Sen şimdi Vatikan tarihinin en gizli komplolarından birinin tam ortasındasın. Çünkü Fra Bernardino da Siena sadece bir konfesör değil. Aynı zamanda Puritas Ecclesiae adlı gizli örgütün üyesi. Bu örgüt, Vatikan içindeki yozlaşmaya karşı oluşmuş underground bir ağ. Üyeleri arasında üç kardinal, beş piskopos ve on iki üst düzey din adamı var. Amaçları Borgia'nın sistemini içeriden çökertmek. Ve Prenses Caterina olayı onlara mükemmel bir fırsat sunuyor. Fra Bernardino'nun hücresinde o gece gizli bir toplantı yapılıyor. Kardinal Giovanni Battista Orsini, Borgia'nın en büyük rakibi, karanlıkta fısıldıyor. Rodrigo'nun bu pisliği onu tahttan indirmenin anahtarı olabilir. Plan basit ama etkili. Prenses Caterina'nın tanıklığını kayıt altına alacaklar. Sonra bu kayıtları diğer Avrupa saraylarına sızdıracaklar. Borgia'nın papa olma hayalleri kendi iğrençliği yüzünden suya düşecek. Borgia'nın rakiplerinden daha kurnaz. O gece Orsini'nin planlarından haberdar oluyor ve derhal karşı hamle yapıyor. Sabaha karşı Vatikan muhafızları Fra Bernardino'nun hücresini basıyor. Konfesör elindeki belgeleri yakmak için zar zor vakit buluyor. Prenses Caterina ise bu gece yaşadıkları yüzünden tamamen çökmüş durumda. Ağlayarak Fra Bernardino'ya itiraf ediyor. Padre, ruhum kirlenmiş. Tanrı beni asla affetmeyecek. Konfesör titreyerek cevaplıyor. Kızım, günah sende değil, sistemde. Borgia'nın hamleleri hızla devam ediyor. Prenses Caterina'yı Roma'dan çıkarmaya karar veriyor. Ama bu sefer öldürmek için. Kızı Fransa'ya, Loire Vadisi'ndeki uzak bir şatoya göndertecek. Orada gizemli hastalığa yakalanacak ve sessizce ortadan kalkacak. Lorenzo de Medici bu plan için gerekli lojistiği organize ediyor. Fransız ağırlı arkadaşları şatoda uygun koşulları hazırlıyor. Mali kayıtlar bu operasyon için ek beş bin florin harcandığını gösteriyor. Prenses Caterina'nın cenaze masrafları da dahil. Pero bu sefer plan suya düşüyor. Çünkü Este ailesi kızlarının durumundan şüphelenmeye başlamış. Dük Ercole, Venedikli casuslarından bilgi alıyor ve öğrendikleri onu dehşete düşürüyor. Este ailesi derhal harekete geçiyor. Ferrara'nın en iyi şövalyeleri gizlice Roma'ya doğru yola çıkıyor. Amaçları kızlarını kurtarmak. Bu, Vatikan'a karşı açık bir isyan anlamına geliyor. Ama artık kaybedecek hiçbir şeyleri yok. Meanwhile, Kardinal Orsini ve müttefikleri de boş durmuyor. Borgia'nın planlarını öğrenince alternatif bir strateji geliştiriyorlar. Eğer Prenses Caterina'yı kurtaramazlarsa en azından onu. bin dört yüz elli altı yılının Şubat ayında Roma sokaklarında gizli bir operasyon başlıyor. Este şövalyeleriyle Orsini ailesinin adamları koordineli bir saldırı düzenliyor. Hedef, Vatikan Sarayı'ndan Prenses Caterina'yı çıkarmak. Gece yarısı Borgia'nın odalarına baskın düzenleniyor. Pero, prenses burada değil. Önceden başka bir yere nakledilmiş. Ve Rodrigo Borgia sanki her şeyi önceden biliyormuş gibi sakince gülümsüyor. Naif insanlar, diyor soğuk bir sesle. Vatikan'da gizli kalabileceğinizi mi sandınız? Sonra korkunç gerçeği açıklıyor. Tüm konspirasyondan haberdarmış ve şimdi tüm karşıtlarını tek hamle ile yok edecek. Estanoite, Vatikan zindan hücrelerine on beş kişi atılıyor. Aralarında Fra Bernardino da var. İtham, Papa'ya karşı komplo kurmak. Ceza, ölüm. Prenses Caterina ise artık hiç kimsenin bulamayacağı bir yerde. Borgia'nın gizli şatosunda, dışarıyla tüm bağlantısı kesilmiş durumda. Ve burada sistemin en acımasız yüzüyle karşılaşacak. Ama hikaye burada bitmiyor. Çünkü bin dört yüz doksan iki yılında R. Alexander olarak tahta çıktığında bu sistemin boyutları dehşet verici şekilde genişleyecek. Artık sadece İtalyan prensesleri değil, tüm Avrupa'dan genç soylu kızlar Vatikan'ın eğitim programlarına dahil edilecek. Este ailesi kızlarının trajik sonunun ardından Borgia klanıyla olan tüm ilişkilerini kesiyor ve Ferrara'yı Fransa ittifakına yöneltiyor. Bu karar İtalyan siyasetinin gidişatını değiştirecek. Lorenzo de Medici'nin bu olaylardaki rolü, Floransa'nın Rönesans kültür merkezi imajının arkasındaki gerçek yüzü ortaya çıkarıyor. En güzel sanat eserlerinin sponsor edildiği şehir, aynı zamanda insan ticaretinin de finansal merkezi. Ve Fra Bernardino, o zindanlarda işkence görürken son nefesine kadar Prenses Caterina'nın hikayesini yazmaya devam ediyor. Bu kayıtlar yüzyıllar sonra tarihçiler tarafından bulunacak ve Vatikan'ın en karanlık döneminin tanığı olacak. Prenses Caterina d'Este, on sekiz yaşında bin dört yüz elli dokuz yılının sonunda gizemli hastalıktan ölüyor. Cenazesi kimsenin bilmez. Bu hikaye güç uğruna masumiyeti feda etmenin en acımasız örneği. Ve ne yazık ki bu sadece başlangıç. Borgia ailesi Papa koltuğunda oturdukça sistemin çarkları dönmeye devam edecek. Sen şimdi tarihin en karanlık sırlarından birini öğrendin. Peki sırada ne var?
Rodrigo Borgia'nın Papa altıncı Alexander olarak tahta çıkmasından sonra neler oldu? Hangi gençler daha kurban gitti? Ve bu sistem nasıl çöktü? Bir sonraki videomuzda Papa altıncı Alexander döneminin en büyük skandallarını keşfedeceğiz. Lucrezia Borgia'nın gerçek hikayesi, Cesare Borgia'nın suç imparatorluğu ve Vatikan'ın çöküşe götüren yolculuğu. Bildirimleri açmayı unutma. Çünkü tarihte gizlenmeye çalışılan gerçekler sırada bekliyor. Yorumlarda hangi şehirden izlediğini ve bu dönemde hangi ailenin yanında yer alacağını yaz. Çünkü tarih sadece geçmişte kalmıyor. Bugün de aynı oyunlar farklı kostümlerle devam ediyor.